Bugün sizlerle iğne nasıl bağlanır, sağlam ve kolay bir iğne bağlama nasıl olur ile ilgili iki tane bağlama yöntemi öğreneceğiz. Birinci yöntemimiz çoğu balıkçının kullandığı bir yöntem. Önce bunu bir yapalım. Misinamızın ucu sağ tarafa gelecek şekilde tutuyoruz. Sol elimizle misinamızın diğer bölümünü tutuyoruz. Sağ elimiz bizden tarafa olacak şekilde, sol elimiz ileride olacak şekilde şöyle birleştiriyoruz. Böyle bir yuvarlak yapıyoruz. Misinamızın ucu bizden tarafa gelecek şekilde tutuyoruz. İğnemizi yönü aşağı bakacak şekilde elimize sıkıştırıyoruz. Bu elimizi hiç salmıyoruz. Yuvarlağın sağ tarafını tutuyoruz. Hem misinamızın ucunu hem iğnemizin ucunu içine alacak şekilde içeriden dışarıya doğru doluyoruz. 1, 2, 3, 4. Dolarken bu düğümlerin üst üste gelmemesine çalışıyoruz. Eğer üst üste gelirse orada gam yapar ve misinamız çabucak kopar. 7, 8, 9, 10. Daha sonra sağ elimizdeki bu parçayı sol elimizin orta parmağıyla sıkıyoruz ve misinamızın ucunu hiç bozmadan çekmeye başlıyoruz. Çekiyoruz, çekiyoruz. Sağ elimizle düğümünü tutuyoruz. Bir sefer sol elimizle çekiyoruz. Ve düğümümüz şu anda karışık gibi görünüyor çünkü dağınık. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Sıkıştırma işlemini yapmadan önce mutlaka elimizi ıslayıp misinamıza sürüyoruz. Misinamızı iğnemizin arka tarafına doğru dayanıyoruz. Dayandıktan sonra misinamızın ucundan ve misinamızın arka tarafına tutup çekiyoruz. Parmağımıza destek vererek ve düğümümüz hazır.
Arkadaşlar bu birinci yöntemdi. Şu şekilde düğümümüz oluşuyor. Biz bu yöntemi tavsiye etmiyoruz. Bu yöntem çok kullanılıyor. Sağlamdır. Sağlamlığına bir şey demeyiz ama görüyorsunuz bu kadar misine, yani bir karıştan daha fazla misine israf oluyor. Şuradan kestiğimiz zaman bu misinalara o kadar para harcıyoruz. Şu bölge hiçbir işe yaramıyor ve çöpe atıyoruz. O yüzden biz bu yöntemi tavsiye etmiyoruz. Bizim yıllardır severek kullandığımız bir yöntemimiz var. Şimdi bununla bizim size asıl öğretmek istediğimiz yöntemi karşılaştıracağız. Bakın bunun düğümü bu şekilde oldu. Bu iğnemiz bir kenarda kalsın. Şimdi ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz bu birinci yöntemimize benziyor. Gene aynı şekilde sağ elimizi kendimizden tarafa, sol elimizi ileriye doğru tutuyoruz ve aynı şekilde şöyle bir yuvarlak oluşturuyoruz. Buraya kadar biraz önce anlattığımız birinci yöntemle aynı. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bir sefer iğnemizin ağzı yukarı gelecek şekilde elimize sıkıştırıyoruz. Misinamızın ucu burada, yuvarlağımız burada. Bir önceki yöntemde sağ tarafı doluyorduk. Bir sefer sol tarafı bedene dolacağız. Bunu yapmak için de şu yöntemi kullanıyoruz. İki parmağımızı yukarıdan aşağıya doğru değil, yuvarlağın aşağısından yukarısına doğru, yani aşağıdan yukarıya doğru parmaklarımızı geçiriyoruz. Solda olan şehadet parmağımızı şu şekilde bakın ortasından misinanın ucu ve iğnemiz şuradan geçecek şekilde şöyle yapıyoruz. Bakın bu yöntem çok önemli. Bakın bir daha geçiriyoruz. Bakın elimiz şöyle geliyor. Buraya da dikkat edin. Geldi. Bakın elimizi, o iki parmağımızı çevirdik. Eski pozisyonumuza geldik. Tekrar 2, tekrar 3, tekrar 4. Bakın bu hareketi ilk başlarda zorlansanız bile zamanla çok pratik bir şekilde yapmaya başlayacaksınız. Bakın hep eski haline aldırıyorum. Devam ediyorum.
Biraz sonra bu iki düğümün birinci yöntemle ve bu yöntemdeki düğümleri karşılaştıracağız. Aradaki farkı göreceksiniz. Bakın, isterseniz 20 kere dolayın. Bakın nasıl düzgün oluyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. İğnemiz biraz büyük olduğu için fazla düğüm atabilirim. Daha iyi görünür. Devam ediyorum. Yeterli. Şimdi bu son hareket çok önemli. Son hareketimizde şurayı sol elimizle sıkıca tutuyoruz. Burada önce ucu çekeceğiz. Bu çok önemli. Ucunu tutuyoruz misinamızın. Oturana kadar çekiyoruz. Ve oturdu. Daha sonra sağ elimizle düğümümüzü hiç bozmadan sıkı bir şekilde sıkıştırıyoruz şöyle. Ve bir sefer misinamızın sol taraftaki bedenini çekiyoruz. Oturana kadar çekiyoruz. Oturdu. Evet, bu düğümümüz de böyle oluyor. Bir yakından bakarsanız şöyle daha iyi görürsünüz sanırım. Hemen misinamızı iğnenin arkasına tutturmadan ıslıyoruz. Islamak çok önemli. Misinamız henüz sıkıştırılmadığı için misinamızı rahat bir şekilde arkaya dayanıyoruz. Oturttuktan sonra misinamızın ucundan tutuyoruz. Misinamızın arkasından tutuyoruz ve çekiyoruz. Düğümümüz hazır. Bu ikinci yöntemle bağladığımız düğüm bizim çok hoşumuza gidiyor. Nedenlerini biraz sonra karşılaştırarak göreceğiz. Birinci yöntemde hazırladığımız iğnemiz ve ikinci yöntemde hazırladığımız iğnemiz. Bu iğnemizin güzelliği, istediğimiz kadar dibinden misinamızı şöyle uç kısmını istediğimiz kadar dibinden kesebiliriz. Birinci yöntemde iki karış olan israf gitti. Bakın şu kadarcık bir parça arttı. Birinci yöntemi sevmememizin en büyük nedenlerinden bir tanesi çok uzun bir parçanın çöpe gitmesiydi. Ama görüyorsunuz ikinci yöntemde şu kadar küçük bir parça çöpe gidiyor. Görünüşlerine dikkat edelim. Buradaki en büyük sıkıntı, şuradan gösterelim. Bakın şurada üst kısmından geliyor misina. Gördünüz mü? Bu üst kısmından geldiği için şöyle bu üst kısımdan gelen misina zamanla taşlara falan çarparak yıpranıyor. O üst kısmını kestiğimiz zaman ne olacak?
Gördünüz mü? Açıldı gitti. O yüzden bu yöntemi biz tavsiye etmiyoruz. Bir de bizim sevdiğimize bakalım. Bakın. Gördünüz mü? O kadar güzel ki. Bakın dışarıdan düğümlerin üzerine gelen hiçbir misina parçası yok. Misinamızın ucu da, misinamızın arka tarafı da gördüğünüz gibi şu düğümün içinde. Ve çok sağlamdır. Güzel bir yöntemdir. Bu yöntemi denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta hemen şu anda videoyu durdurun. Elinize kendi misinanızı ve iğnenizi alın. Videoya baka baka, deneye deneye çok kısa bir sürede böyle çok güzel düğümler attığınızı ve balık avlarından memnun bir şekilde misinanız kopmamış bir şekilde döndüğünüzü göreceksiniz. Bunu tekrar tekrar deneyerek yapabilirsiniz. Ama öğrendikten sonra inanın başka hiçbir yönteme başvurmazsınız. Çünkü diğer yöntemlerde misinanın uç kısmı veya arka kısmı bu düğümlerin üstünden ağrı açtığı için o parça yıprandığı an birinci yöntemde gördünüz, hemen düğümler açılıveriyor. Ama bu yöntemde bakın hem çok güzel görünüyor hem de çok kullanışlı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize bol balıklı günler dileriz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yeni bilgilerden haberdar olmak için lütfen zil sesini açın. Hoşça kalın.